Herkese merhaba. Bugün sizlerle toplumu yöneten elitlerin neden fakirliği ve alt sınıf olmayı övdüklerini konuşmak istiyorum. Hepimiz zaman zaman yoksulluğu öven içeriklerle karşılaşıyoruz. Bazen yaşlı insanlar eski zamanları hatırlayarak o dönemler çok güzeldi diyebilirler. Sık sık Facebook'ta bir göz odada yaşıyorduk ama en azından mutluyduk gibi paylaşımlar yaparlar. Bu videoda nostaljik bir özlemden ziyade daha farklı bir konuyu konuşacağız. Hiç düşündünüz mü neden zenginler fakir olmayı bu kadar övüyor? Neden bizlere parayla mutluluk olamayacağı hikayesini satmaya çalışıyorlar? Ve psikoloji bu konuda bize neler söylüyor? Bu videoda can sıkıcı konulardan bahsedeceğim için üzgünüm. Ancak bize karşı oynanan oyunları anlamak için biraz canımızın sıkılmasına tahammül etmenin önemli olduğuna inanıyorum. Son soruyu ilk başta yanıtlayalım. Psikoloji çalışmaları bu konuda oldukça açık. Para bize mutluluk getirir. Aslında durum bu kadar basit. Paranız arttıkça mutluluğunuz da artar. Bazı çalışmalar bu etkinin kısıtlı olduğunu iddia ediyordu. Yani eğer bir Amerikalıysanız yıllık 75 bin dolar kazanmanız sizi mutlu ediyordu. Bu miktarın üstüne çıktıkça para artık size ekstra mutluluk getirmiyordu. Açıkçası bu çalışma sonucunu ilk duyduğum zamandan bu yana tam da ikna olamamıştım. Çünkü çevreme baktığımda insanlar zengin olsalar dahi ekstra gelen para her zaman onları daha da mutlu ediyordu. Yakın zamanda yapılan çalışmalar bu gözlemi doğruladı. Bu çalışmalara göre zengin olsanız dahi daha fazla para kazanmak sizi daha mutlu bir insan haline getiriyor. Çünkü para sadece köşede biriken anlamsız bir obje değil. Statünüzü, özgürlüğünüzü, kaygı düzeyinizi, sağlığınızı ve güvenliğinizi oldukça etkileyen bir meta. Yoksulluk ise tüm psikolojimizi etkileyen bir canavar adeta. Zengin değilseniz sürekli bir stres altındasınız demektir. Kira, beslenme, sağlık, faturalar hep bir yetirme çabası. Devamlı bir hesap yapma halindeyiz. Bu tehdit durumu beynimizi tıpkı vahşi bir hayvan tarafından köşeye sıkıştırılmış gibi tetikliyor. Sürekli günü kurtarma mücadelesindeyiz. Geleceği hayal etmekse genellikle içimize umut değil, daha büyük bir korku salıyor. Çünkü kafamızın içinde güneşli güzel günlerdense, ileride de para kazanabilecek miyim? Hadi ev sahibim çık derse gibi felaket senaryoları dönüp duruyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de yetersizlik fikirleri ortaya çıkıyor. Çünkü içinde yaşadığımız kültür, istersen her şeyi başarırsın. Bak burada çobanken tıp kazananlar, sıfırdan gelip CEO olanlar var diyerek istisnai durumları gözümüze sokuyor. Yani zengin olamamanın kişisel bir başarısızlık olduğuna inanmamızı istiyorlar. Biz de genellikle bu oyunu yiyoruz. Sonuç olarak öğrenilmiş çaresizliğin pençesinde umutsuz bir insan haline geliyoruz. Tam da bu yorgunluk içindeyken televizyon açıyoruz, bir de ne görelim? Mutsuz zenginler ve mutlu fakirlerin olduğu bir yığın dizi. Peki nedir bu işin aslı? Her ne kadar çoğu kişi paranın mutluluk getireceğini kabul etse de aynı zamanda ilginç bir inanca daha sarılır. Zenginlerin aslında içten içe mutsuz olduklarına inanmak ister.
Çoğu kişi zenginlerin soğuk, mutsuz ve neşesiz evlerde yaşadıklarını hayal eder. Zenginlerin aslında hüzünlü olduklarını bilmek, fakirlerinki gibi sıcak bir aile ortamına hasretle baktıklarını düşünmek bizlere iyi hissettirir. Bu tek başımıza aldığımız bir karar değil. Filmlere ve dizilere baktığımızda çoğu yerde bizlere aslında fakir ama mutlu olmanın zengin ama mutsuz olmaya tercih edilebilecek bir seçenek olduğu mesajı veriliyor. Eski ve yeni Türk yapımlarını düşünelim. Fakir ama gururlu aile yoksuldur, zor durumdadır ama mutlu ve neşelidir. Onlardaki keyif kimsede yoktur. Birbirlerine bağlı sıcak bir yuvaları vardır. İnsanlar zorluk içindedir ama yine de huzurlulardır. Bir göz oda, eski bir araba ve hafta sonu ailecek yapılan bir mangal onlara yeter de artar bile. Kamera zenginlere döner. Koca bir köşk ama sessizlik hakim. Ne gülen neşeli çocuklar var ne de birbirine şaka yollu takılan anne babalar. Devasa masalarda birbirinden uzakta yemek yiyen ve hiç konuşmayan suratsız insanlar görürüz. İçten içe tüm bu zenginliğin içinde mutsuzlardır. Hatta bazı filmlerde zengin kız fakir oğlana kaçar çünkü gerçek sevgi oradadır. Burada kültürel üretim araçlarının kritik rolünü görüyoruz. Filmler, diziler, hatta reklamlar bile bu mutlu fakir, mutsuz zengin mitini yeniden üretir. Antonio Gramsci buna hegemonya der. Toplumun rızasını kazanmanın yolu günlük hayatı şekillendiren kültürel anlatılardan geçer. Fakirliğin romantize edilmesi, ekonomik adaletsizliğin doğal hatta değerliymiş gibi görünmesine hizmet eder. Titanic'te de benzer bir tema görürüz aslında. Zenginler kasıntılı yemek salonlarında birbirlerini eleştirel bir şekilde süzerek mutsuz mutsuz yemeklerini yerler. Aynı geminin alt katlarında ise işçi sınıfı fakirler cümbüş halindedir. Herkes çok mutludur, herkes gülümsüyor ve kardeşçe bir deneyim yaşıyordur. Neşe ve sıcaklık had safhadadır. Çoğumuz izleyici olarak bu sahnelerden zevk alırız. Çünkü istatistiksel olarak çoğumuz fakiriz. Çoğumuz alt sınıfa tabi insanlarız. Çalışmazsak aç kalırız. Büyük bir servete mirasçı değiliz. Alabildiğimiz her şey taksitlere bölünmüş ve borçlandırılmıştır. Tüm bu baskının altındayken zenginlere kıskançlıkla bakıp onlardan olamama fikri bizi berbat hissettirecektir. Ama elitler burada bize bir çıkış yolu sağlar. Bakın aslında bizler gerçekten mutlu değiliz. Hepimiz sizlerdeki gibi sıcak ama yoksul bir hayata özeniyoruz derler. Biz de bu propagandaya inanmak isteriz. Doğru değildir ama yine de iyi hissettirir. Çünkü değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmektense onları bizi rahatlatacak hikayelere çeviririz. Şimdi zamanı biraz geriye alalım ve bebekliğimize dönelim. Her ne kadar modern zamanın mottosu inanırsan her şeyi başarırsın olsa da işler maalesef öyle işlemiyor. Doğduğumuz yeri ve zamanı seçemeyiz. Kadınlara değer vermeyen Afganistan'ın bir köyünde doğarsanız, yaşam beklentiniz İsveç'te doğan bir kadına oranla 20-30 yıl daha az olacaktır. Ebeveynlerinizin fiziksel ve psikolojik sağlıkları sizinkini de direkt etkileyecektir. Hayatta kalmak için günde 12 saat çalışan bir anne babaya sahip olmak ile geçim kaygısı olmayan bir eve doğmak kişisel psikolojimizde büyük bir fark yaratır. Eğer orta üst sınıf bir aileye doğarsanız ebeveynleriniz geleceğinize yatırım yapmaya dünden hazırdır. Sadece hayatta kalmanız değil, dolu dolu bir hayat yaşamanızı isterler.
Kurslar, aktiviteler, dil öğrenimi siz daha talep etmeden sunulur. Yoksulluksa çocuklarda dil gelişiminden problem çözme kapasitesine kadar pek çok noktayı etkiler. Hatta yetişkinlikteki sağlık ve kariyer sonuçlarımız bile çocukluk dönemindeki ekonomik durumumuzdan etkilenir. Daha sizin kontrol edemediğiniz etnisite, din, cinsel yönelim gibi kavramlara girmedik bile. Yani hayatımızı etkileyecek pek çok kategori aslında bizim kontrolümüzde değildir. Çoğu zaman içine doğduğumuz kötü koşullardan kaçmaya çalışırız. Eğitim alarak çok maaşlı, saygın bir işe girmeyi hayal ederiz. Çok yetenekli bir sporcu olup milyonlar kazanmayı, iyi bir iş kurup 40 yaşında emekli olmayı dileriz. Buna sosyal mobilite diyelim. Yani bir sosyal sınıftan diğerine geçebilme ihtimalimiz. Eğer bu ihtimal yüksekse içimizde hala bir umut vardır. Ama bu ihtimal düşükse, yani her köşe başı kapılmışsa yoğun bir umutsuzluk hissederiz. Şimdiki zamanı düşünelim. Okusam ne olacak? Birisinin yeğeni iş bulurken ben açıkta kalacağım. Çabalasam ne olacak? Senelerce çalışıp bir ev, bir araba bile alamıyorum. Daha kendim yaşamamışken bir de çocuk mu yapacağım gibi cümleleri sürekli duyuyoruz. Çünkü çoğumuz artık içine doğduğumuz koşullardan kaçabileceğimiz olan inancımızı yitirdik. Peki bu umutsuzluk içinde hangi psikolojik mekanizmalar harekete geçiyor? Sosyal psikolojideki sosyal kimlik kuramı belki de buradaki en önemli mekanizmadır. İnsanlar benlik saygılarını büyük ölçüde ait oldukları gruplardan türetirler. Eğer bulunduğumuz grup, örneğin ekonomik sınıfımız, dezavantajlı görünüyorsa bu durum benlik saygımızı tehdit eder. Telafi etmek için karşı grubu küçümseyen veya kendi grubumuzu yücelten hikayelere sarılırız. Fakirlerin daha mutlu olduğuna dair anlatılar tam da bu işlevi görür. Bu sayede bizi tanımlayan gruplara daha da sıkı sarılır hale geliriz. Eğer içinde bulunduğum grubumu değiştiremiyorsam en azından onu yücelteyim noktasına hızlıca varabiliyoruz. Bir Türk olarak dünyanın hiçbir yerine vize alamıyorum. Rahat rahat gezemiyorum. Bu sırada bir Norveçli'nin hayatına bakıp easy modda bir zorluk seviyesinde yaşamasını da hazmedemiyorum. Türklükten istifa edip Norveçli de olamıyorum. O zaman ne yapacağım? Birisi çıkar ve şunu derse, biliyor musun Norveç'te insanlar çok yalnız ve mutsuzmuş. O yüzden intihar oranı çok yüksekmiş. İçimde biraz da olsa ufak bir mutluluk uyanırdı. Belki ben yeşilin olmadığı, betona gömülmüş çirkin bir şehirde yaşarken bir Norveçli temiz orman havasında yürüyüş yapıyor olabilir. Ama o sırada içten içe biraz da depresif olduğunu bilmek şu anki durumumu daha katlanılır hale getirebilirdi. Veya Yunanistan vizesine başvurduğumu ama red yediğimi düşünelim. Özgürlüğüm kısıtlanmış gibi hissediyorum. Çünkü bir yerlere gitmek için sayısız izin almam gerekiyor. Ve ne kadar çabalasam da red yiyebiliyorum. Kırılmış gururumu toparlamak için Twitter'da gezerken Kurtuluş Savaşı'nda Yunanları nasıl denize döktüğümüzü anlatan bir kahramanlık hikayesiyle karşılaşabilirim. İşte tam o anda hiç daha önce basmadığım kadar sert bir şekilde beğen tuşuna basabilir ve kendimi Yunanlara karşı üstün hissedebilirim.
Hala İzmir'den çıkamamışımdır ama en azından Türklüğümün gururu kurtulmuştur. Buradaki örüntüyü siz de görebilirsiniz. Kendimi tanımladığım grup kimliği darbe aldıkça benlik saygım düşer. Bu düşen benlik saygısını toparlamak için karşı grubu aşağılayan bir gerçeklik yaratmam gerekir. Avrupa'nın bizi kıskanması da zengin fakir oyununun daha toplumsal bir versiyonudur. Nasıl fakirler zenginlerin gün boyu soğuk ve mutsuz bir evde yaşadıklarını hayal edip kendilerini iyi hissetmeye çalışıyorlarsa, bizler de Avrupalıların aslında ruhen inanılmaz mutsuz olduklarına, soğuk şehirlerde depresif bir şekilde yaşadıklarına inanmak istiyoruz. Hatta bir adım daha ileri gidip bizim onları değil, onların bizi kıskandığını söylüyoruz. Çalışmalara baktığımızda Türkiye, mutluluk, toplumsal güven, yasa ve hukuk düzeni, insan hakları, demokrasi ve gelir dağılımında Avrupa'nın oldukça gerisinde. Bu bilgi bazıları için içsel bir rahatsızlık yaratabilir. Geride olma fikri daha aşağıymış gibi hissettirebilir. Bu bilişsel rahatsızlık hissinden kurtulmak için içten içe bizi, aile yapımızı, neşemizi, eğlencemizi kıskanan bir Avrupa hayal etmek bulunduğumuz durumu değiştirmez ama hayatı daha katlanılır kılar. Dünya Mutluluk Raporu'nda Türkiye 98. sırada yer alırken Avrupa Birliği ortalaması ilk 30'dadır. İnsanlar arası güvene bakıldığında Türkiye'deki insanların sadece %8'i insanlara güvenilebilir derken İsveç'te bu oran %63. Hukukun üstünlüğü endeksinde ise Türkiye 117. sırada. Yani veriler Avrupa'nın bizi kıskandığına dair anlatıların psikolojik bir savunma mekanizması olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Tüm bu bilgiler aslında bize şunu gösteriyor. Fakirliği yücelten hikayeler sadece kültürel bir anlatı değil, aynı zamanda zihnimizin bir savunma yoludur. İnsan çaresizliğe katlanabilmek için gerçeği yeniden kurgular. Aslında onlar mutsuz, biz mutluyuz demek o an için bize iyi gelir. Bu anlaşılır bir durumdur çünkü zihnimiz çoğu zaman bizi acıdan korumaya çalışır. Ama sorun şu ki bu hikayeler uzun vadede bize güç katmaz. Tam tersine gerçek çözümlerden uzaklaştırır. Psikoloji bize gerçeklerle yüzleşmenin kısa vadede acı verse de uzun vadede en sağlıklı yol olduğunu söylüyor. Çünkü ancak koşullarımızı net biçimde gördüğümüzde onları değiştirmek için bir adım atabiliriz. Yani mesele yalnızca toplumsal değil, bireysel olarak da kendimizi kandıran masalları fark etmektir. Ve bu masallar yerine daha gerçekçi bakış açılarını keşfetmek, ruhsal dayanıklılığımızı güçlendirmenin yegane yoludur.